Merhaba değerli izleyicimiz. Bugünkü videomuzda sizlere bacak sağlığınızı kökten etkileyecek, oldukça basit ama bir o kadar da etkili bir doğal çözümden bahsedeceğiz. Başlıkta da gördüğünüz gibi günde sadece bir kaşık. Evet, yanlış duymadınız. Günde sadece bir kaşık tüketerek bacaklarınızdaki yorgunluk, ağrı, şişlik, hatta kramplardan kurtulmanız mümkün. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya yorum olarak şu soruya yanıt vermeyi unutmayın. Siz bu videoyu nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden ya da ülkeden katıldınız? Haydi başlayalım. Bacak sorunları neden kaynaklanır? Günümüzde pek çok insan bacak ağrısı, varis, şişlik, uyuşma ve kramp gibi sorunlardan şikayetçi. Bu şikayetlerin temel nedenleri şunlar olabilir. Hareketsiz yaşam, uzun süre ayakta durma, kötü beslenme, yetersiz su tüketimi, zayıf kan dolaşımı. Magnezyum, potasyum ve B vitamini eksikliği bacaklar, vücudun yükünü taşıyan en önemli uzuvlardan biridir. Onları ihmal ettiğimizde hem günlük yaşantımız zorlaşır hem de ileride ciddi sağlık problemleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Peki bu kadar yaygın olan bir sorunun doğal bir çözümü var mı? Cevap, evet. Ve çözümün adı elma sirkesi, zeytinyağı ve limon karışımı. Günde bir kaşık, mucize karışımın içeriği. Bu doğal karışım üç basit ama etkili malzemeden oluşur. Birinci doğal elma sirkesi kan dolaşımını hızlandırır. Vücutta biriken toksinleri atar, kas gevşetici özelliği sayesinde kramp ve ağrıları hafifletir. İkinci soğuk sıkım zeytinyağı. E vitamini bakımından zengindir. Kasların esnekliğini artırır, damar sağlığını korur ve kan akışını dengeler. Üçüncü taze limon suyu. Damar tıkanıklığını önler, bağışıklığı güçlendirir ve kas yorgunluğunu azaltır. Nasıl hazırlanır? Malzemeler: bir tatlı kaşığı doğal elma sirkesi, bir tatlı kaşığı soğuk sıkım zeytinyağı, bir tatlı kaşığı taze limon suyu. Hazırlanışı. Tüm malzemeleri bir küçük kasede karıştırın. Aç karnına sabahları bir kaşık içebilirsiniz. İsterseniz suyla da seyreltip tüketebilirsiniz. Faydaları nelerdir? Bu karışımı düzenli olarak tükettiğinizde bacaklarınızda şu etkileri gözlemleyebilirsiniz. Özellikle gün sonunda hissedilen yorgunluk ve ağırlık hissi azalır. Kan akışı artar, damarlar rahatlar. Krampların azalması, ödem ve lenf birikimi gibi durumlar hafifler. Damar içi basınç dengelenir, dışa doğru kabarma azalır. Bu karışımı içtikten birkaç gün sonra bile farkı hissetmeye başlayabilirsiniz. Ancak tam etki için en az üç hafta düzenli kullanım önerilir. Kimler dikkatli kullanmalı? Her ne kadar doğal bir tarif olsa da bazı durumlarda dikkatli olunması gerekir.
Mide problemi olanlar, tansiyon hastaları, kan sulandırıcı ilaç kullananlar, hamileler ve emziren anneler. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa mutlaka önce doktorunuza danışmanızı öneririz. Unutmayın, vücudumuz bize her zaman sinyaller gönderir. Bacaklarınızdaki ağrılar, yorgunluk hissi ya da varis gibi sorunlar göz ardı edilmemelidir. Sadece bir kaşıkla bacaklarınıza büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki doğal tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, huzurlu ve ağrısız günler diliyorum.